Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Yeni bir oyuna karşınızdayım. Efendim oyun ismini bile söyleyemiyorum. Demolar kısmında, Steam'in demolar kısmında gördüm. Bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Bir deneyelim, test edelim istedim ve indirdim. Bir bakalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Şimdi ilk olarak karakterimizin tipini seçecekmişiz. Bu abimiz olsun. Next. Saçını seçecekmişiz. Saç olmasın çünkü saç olunca bazı oyun kasabiliyor. Daha böyle çok çirkin bu ara saç. Bu ne böyle? Kutu gibi. Hiç saçsız yok mu? Ha, kel olsun en azından. Tamam, geçelim. Bu abimiz biraz böyle değişik duruyor. Sakal da olmasın. Sakal da istemiyorum. Bu ne? Sakalın rengi geç. He, evet he. Güzel. Karakterimizin ismi PLAYDAY. Oluşturdum. Başlat bakalım. Diyor ki yalnız mı olacaksın diyor. Bir şeye katılacak mısın? Gruba katılacak mısın? Yoksa internet üzerinden şey mi yapacaksın diyor. Bir ağa mı bağlanacaksın? Hayır dedim. Kendi başıma oynayacağım. Evet. Tek başıma bir gireyim bakayım. Bu demosu nasıl bir şeymiş bir görelim istiyorum. Öyle bir girdim. ENSHROUDED. Öyle herhalde okunuyor. Tam emin olamadım. Ana yumurtadan şeyden çıktık. Yumurta değil. Semaverin içinden çıkıyoruz. Evet, semaverin içinden başladığımız bir oyun. Adamın çıkış animasyonu güzelmiş. Birazcık ops, şu settinglerden şeyi kontrol edelim. Aa, 1080 yapmış bu. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Evet. Tamam. Kontrolden kamerayı sen ayarlarını birazcık düşürelim. Şöyle, şöyle olsa uygundur. Tamam. Tamam. Ha. Ya. Hop, zıplama var mı? Var. Oo, oyun donuyor, kasıyor. Evet sevgili dostlar, bir donmayla karşılaştım. Şimdi bir bakıyorum donma var mı oyunda diye. Galiba şu an donma yok. Evet. Donma olmadan oynayabiliriz. Yalnız oyun ciddi anlamda bende şey sıkıntı, optimizasyon sıkıntısı yaşıyor. Buraya basarak ateşi yakacakmışız. Ya basalım. Yaktık ateşi. Neyse, çok hikayesini çok merak etmiyorum. Altarın, bu tapınak gibi bir yermiş. Bu altarın ateşini yaktık efendim. Bu altarın ateşini yakmamız bize ne kazandırdı bilmiyorum. Biraz Unreal Engine'la yapılmış dandik de şeyler, oyunlara benziyor. Bu neymiş? Dur bakayım neymiş bu? Okey. Bir daha bakalım. Bu ateşi korumamız lazımmış falan. Bu bize görüş veriyormuş. Bu ne demekti ya? Hatırlayamadım. Neyse. Bazı cevapları sırlar olarak bize sunacakmış vesaire vesaire. Oy oy. Buradan aşağı mı atlayacağız? Atlayabiliyor muyuz? Bir bakalım.
Düştün. Yeniden diril. Tamam. Atlayamıyormuşuz. Hani atlarken böyle süzülecek mi falan öyle bir şey mi olacak dedim ama öyle bir şey olmuyormuş. Bayağı düşünce düşüyorsunuz, ölüyorsunuz yani. Burada bir soru işareti var. Haritaya bak diyor. Baktım haritaya. Oraya gitmemizi istiyor. Gidelim. Buradan gidilmez. Başka bir yolu olması lazım. J'ye bas diyor. Basalım. He, questler varmış. Questleri haritada nerede olduğunu gösteriyor falan filan. Okey. Galiba buradan gideceğiz. Bu ara oyunun çözünürlüğünü falan düşürdüm arkadaşlar. Çünkü 4K yaptığımda ciddi anlamda patlıyor. Abi ışık yok. Nasıl gideceğiz buradan? Ha tamam, şimdi geldi. Mağaranın içine girince evet çok gerçekçi. Işık yok ama ne yapmamız lazım? Burayı patlatmamız lazım. Okey, nasıl patlatacağız? Şununla mı? He, bunlarla. Okey. 2, 3'e bas. Patlattık. Ha, bir daha patlatacağız. Tamam. Bir daha patlattık. Klasik bir sandık. Ha, iyi, kılıcımız oldu. Lan yok, kılıçla git. Güzel. Lootlayalım bunları. Neymiş bunlar? Odun. Odun lootladık. Oo, loot oyunu. Güzel. Burada bize görevleri veriyor. Bir tane kitap şey bırakmışlar. Tamam abi. Haritamız buradan gidilmiyor. Buradan aşağı düşebilir miyiz? Düşebiliriz. Masmavi bir şey var aşağıda. Bunlar bizim düşmanlarımız galiba. İlk düşmanlarımız. Niye biz cız cıbılız abi ya? Bir semaverin içine doğduk, cız cıbıl geziyoruz. Şunu lootlayalım. Neymiş bu? Ne bu? Ha, meşale. Yakalım. Evet, artık ışığımız, kendimizden ışığımız var. Bu savurursak löp diye heriflerin kafasına geçebiliyormuşuz. Bunları mı kıracağız? He, böyle olmuyor. Işıkla da gitmemiz gerekiyor çünkü etrafımız karanlık, göremiyoruz, öyle mi? Taba basacağız. Düşmanımız gözüküyor. Gel ulan düşman. He, taba basarsak kilitleniyor. Whee! Öldü. <laughs> Düşman öldü. Evet, çok da iyi bir oyun değilmiş ya. Şu an bende pek bir iyi izlenim bırakmadı oyun. Çok şey amatör gözüküyor ne yazık ki. Ya çok basic kalmış. He, şununla da böyle zıplı şey yapıyormuşuz. CT ile. Ama o staminamizi düşürüyor. Biraz yükselsin.
Oho! Savunma yok, bir şey yok. Bunlardan da böyle büyü gibi bir şey aldık öldürdüğümüz adamdan. <laughs> Diyeceksiniz ki bu nasıl bir inceleme abi? Arkadaşlar oyunu bilmiyorum dediğim gibi. Steam'den indirdim. Nasıl bir oyunmuş bir görelim bakalım diye. Şu an için buraya etle gelmemizi istiyor. Galiba kurban vermemizi istiyor. Dur bakalım şunlardan birini keselim. Öldürdük. Bunun etini mi alacağız? Evet. Tamam. Etini aldık. Hepsini aldık mı? Al işte bunları. Heh, lootladık. Şimdi o eti şeye götüreceğiz. Bacon'ı. Kızartma yapacağız. Orası galiba mangal yeri. Heh, bunları da alabiliyoruz. Loot varmış burada. Neymiş bu? Bir string aldık efendim. Tamam. Bacon'la geldik. Yanlış malzemeyle mi gelmişiz? Dur bakalım. Belki bunda bacon yoktur da şunda vardır. Lan! Nereye gittin? Gel buraya. Buna el bombası atayım. Heh. Oo, çökertti lan. Abi bir şey yedik. Kazayla. Ne yedik? Kafamız sarardı. Bu ara kılıcımız vurdukça canı azalıyor kılıcımızın. <laughs> Şey yapıyor, hasar görüyor kılıcımız. Lan gel buraya keçi. Keçi gibi inatçı derler ya. Allah, bu patlıyormuş. Okey. Bundan deri çıktı. Şey çıkmadı. Ne yapacağız? Şunlar da toplanıyormuş. Bu lootlamamışız bunu. Ha, buymuş. Aldık bunu. Bu ne kardeş? Alayım ben onları. Kıyafet oldu. Kıyafeti nereden bakıyoruz? Dur bakalım. Kıyafet, craft. Boş ver craft işinde. Karakterimin kıyafeti yok. Dur bu değil. Şu. Değil. Değil. Donumuzu da çıkarabiliyor muyuz? Neyse bulamadım kıyafeti. Bir kıyafet bulduk ama giyemiyoruz galiba. Satacağız herhalde onu. Neyse bakalım. Siz de izlerken acı çekiyor musunuz? Ben oynarken bayağı acı çekiyorum da şu an. <laughs> Şu an sırf indirdiğim için oynuyorum arkadaşlar. Girdik bu kadar. Uğraştık ettik bari neymiş bir oynayalım diye oynuyorum yani. He, level atladık. Tamam atladık. Şey yapıyoruz. Savunma yapabiliyormuşuz. Böyle. Sağ tuşla. Tamam.
Bu ne? Arthur'un kılıcı mı? Ne bu? Arkamıza gitmemiz gereken bir yer varmış. Oraya gidelim önce. Burada değil mi? Sağımızda. Gidelim bakalım neymiş o. Geliyorum ulan. Açılın. Altar'ın oğlu Tarkan geliyor. Bunlar ne la? Koca kulaklı yaratıklar etrafta geziniyor. Tamam. Geldim kardeş. Geldik. Kırmızı ışıkların yandığı yere. Evet. Burada bir şey mi bulmamız lazım? La hindi mi öldüreceğiz la? Hindi bunlar. Şu neymiş abi? Mantar mı? Mantarı ye. Yiyelim. İyileştik mi? Kırmızı mantar. Yiyelim bunları da. Kafa yapıyor mu mantar? Evet, onu da aldık. Heh, onu da yedik. Kafamız bir dünya oldu. Belki de bunlar hep mantarın etkisidir. Gel buraya hindi. Hindiyi meşaleyle öldürdüm. Bakalım hinden ne çıktı. Bir miktar et. Tamam. Dörtlü o eti de yiyelim. Canımız azaldı. Et yedik, canımız azaldı. Bu nasıl iş kardeş la? Oğlum nasıl bir kafa oyun bu? Hoyt, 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 hoyt. Evet. Aa, kurt var orada. Şu kurt mu lan? Dur bakayım. Geğirdi bizimki. Eti çiğ çiğ yememek gerekiyormuş. Allah. Gel lan seni de öldüreyim bir. Heh. Öleceğiz biraz sonra. Bundan kemik çıktı. Bir de kurt eti çıktı. Kurt etini yiyelim. O da bizi zehirledi. Yediğimiz et de bizi zehirliyor. İlk defa bir oyunda et yediğim için zehirleniyorum ya. İlla pişirmek mi lazım kardeş? Mantar zehirliyor mu? Heh. Hala zehirin etkisi altındayım. Kafamızdaki o yeşili koymuş. Ağzımız kokmuyormuş. Zehirlenmişiz. Ne yersek zehirliyor kardeş. Ha, bu kurt eksikti. Oynamıyorum la ben sana kurt. Hala zehrin etkisindeyiz. Yavaş yavaş ölüyoruz. Ölüyorum, anlasana beni, ölüyorum. Evet, böyle çılgın şeyler, Unreal Engine'ın herhalde bedava setleriyle oluşturulmuş tuhaf bir oyun. Evet. Oyunla ilgili ne söyleyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Yani tamam bilmeyerek girdim ama böyle bir şey de beklemiyordum. Böyle sanki 2010'larda başlamış. Hani yapmaya çalış. Hani bir şey vardır ya, iki arkadaş bir yere gelirler, biz oyun yapalım derler, oyun yaparlar ya. Öyle bir oyun işte bu. <laughs> Oynamak isterseniz demosunu indirin oynayın ama tavsiye etmiyorum yani, ne bileyim. <laughs> Ne bu abi? <laughs> Ne oynuyoruz? Peyzaj yani dış dünyayı yapmayı başarmış bir arkadaş. Bir de mağara falan yapmış. Oldukça Yani standart hani bir oyun programının işte engine'ın yani oyun programlarının size vereceği standart asetleri vermişler. Karakter öyle. Etraftaki işte kayalıklar, dağlar, orman, ağaç, işte hayvanlar vesaire öyle. Bunu animasyon olarak sağa sola koşturabilip koşturmuşlar. İşte kılıçla vurma animasyonu eklemişler. Bakalım yapabiliyor muyuz demişler ve yapmışlar. Tebrik ediyorum. Yani yapabiliyor musunuz? Fakat bu bir oyun mudur diye soracak olursanız. Ya böyle çok fazla oyun var ya. Hani keşke indirmeseydim. Kotalı da değil internette. Yani yazık. Bilgisayarıma yazık. Neyse. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyunmuş. Bunu da <laughs> görmüş oldunuz. Demolarda böyle şeyler de çıkabiliyor karşınıza. Bunu da bir kütüphaneye böylece atmış olduk. Şimdilik bu kadar. Ağzımda acı bir tat bıraktı bu oyun. Bu nedenle kusura bakmayın, biraz keyfim kaçtı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Buraya kadar dayanabilen herkese. Bir sonraki bölüm, bir sonraki bölüm yok. Bir sonraki oyunla devam edeceğiz. Ne diyeceğimi de şaşırdım. Bir sonraki oyunla devam edeceğiz ama şimdilik bu kadar. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Bay bay.